Selamlar hepinize. On iki nokta on iki B yama notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz ben normalde bu yama arasında gelen ufak tefek hotfix'leri çok değerlendirmiyorum. Çok şey değiştirmiyor ama öyle bir küçük yama geldi ki, hotfix yaması geldi ki on iki nokta on ikinin da kendisinden daha etkili olacağını düşünüyorum. O yüzden videosunu çekmeye karar verdim. Bir sürü değişikliğimiz var küçücük yama olmasına rağmen. E, Bel'Veth bir nerf daha yemiş. Niye yediğini gerçekten anlamıyorum ben Bel'Veth'in bu nerfleri. Hala bir tane useful Bel'Veth göremedim ben kendi oyunlarımda. üç hafta mı oldu, dört hafta mı oldu ne Bel'Veth çıkalı. Galibiyet oranları da hala iyi değil şampiyon ama sürekli nerf yemeye devam ediyor. Yine her şeyi nerf yemiş durumda. E, işte seviye başına aldığı A D'si nerflendi. Seviye başına can artışı nerflendi. E'sinden gelen can çalması nerflendi. E, E'sinin bekleme <laughs> süresi nerflendi ki belki de tek gerçekten faydalı yeteneği E'siydi aslında. E, bekleme süresi yirmi iki on dörtten yirmi iki on altıya çekildi. E, ultisinden gelen e, ilave can miktarında da bir nerf var. O da aldığı bonus A D'ye göre aldığı can miktarı da azaldı. Her şeyle nerflendi yine. Şey planı ya bu, biliyorsunuz yani. Biz bir şampiyon çıkardık. Önce hayvan gibi nerfleyelim. Hiç oynanamaz hale gelsin. Sonra ufak ufak bufflayarak dengeli bir hale getirelim. Çalışmıyor arkadaşlar bu strateji. Sonra ya kaç tane şampiyon çıkardınız üst üste. Çalışmıyor yani. Bunu yapmayın artık ya. Gerekirse bir yama geç çıkarın. Baştan düzgün ayarlayın. Bu arada Bel'Veth'in hiçbir numarası yok. Niye nerf yiyor gerçekten hala anlamış değilim. Caitlyn buff yiyenlerden bir tanesi. Seviye başına aldığı A D miktarı, saldırı gücü miktarı sıfır nokta dört arttı Caitlyn'in. E, pasifinin bonus fiziksel hasar miktarı arttı. elli yetmiş beş yüz üzerine altmış seksen beş yüz on oldu. Pasif headshot, headshot crit chance ratio diye bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu anlamadım. LoLWiki'de falan da yazmıyor zaten bununla alakalı bir şey. Şöyle olduğunu tahmin ediyorum bunu. Diyelim yüzde yirmi crit şansınız var. Kritik şansınız var. Anladığım kadarıyla. Pasifinizle, pasifiniz aktifken pasifiniz için crit ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Anladı. Eğer doğru anladıysam. Çünkü bununla alakalı hiçbir şey yazmıyor LoLWiki'de falan da. Garip bir şekilde. Niye yazmıyor onu da anlamadım. Ben böyle bir istatistik yokmuş gibi gözüküyor. Belki yeni gelmiştir. E, yani yeni eklenmiş bir özelliktir. Ama sonuçta bir buff gibi duruyor. Olan bir sayısal değer e, artmış durumda. O yüzden buff olduğunu düşünebiliriz onun. E, W'dan gelen e, tam kafadan ilave hasar miktarına bir ayar çekildi. E, ona hafif bir nerf geldi aslında. Yani traplerle değil, kapanlarla değil, normal hali daha güçlü olsun diye bir ayar çekildi Caitlyn'e. Çok hayatını değiştirir mi? Belki ama çok zannetmiyorum Caitlyn'in çok fazla oynanacağını. Öte yandan Katarina'nın solo queue için permaban statüsüne tekrardan geldiğini düşünüyorum. Bayağı bir buff yiyor Katarina'da. Pasifinin yetenek gücü oranı arttı. elli beş seksen sekiz arasından altmış beş doksan beş oranına çekildi. Q'sunun büyü hasarı arttı. Her seviyede beş hasarı arttı. yüzde beş de A P oranı arttı.
Ultisinin attığı hançer başına vurduğu fiziksel hasar oranında bir değişiklik var. yüzde on altısını vuruyordu fiziksel hasarının. E, aynı zamanda da yüzde yetmiş bonus saldırı hızı başına yüzde on altı daha artıyordu. Şimdi yüzde on sekiz vuruyor, yüzde altmış bonus saldırı hızı başına yüzde on sekiz daha artıyor. Yani bayağı bir güçlendirilmiş durumda. Nashor'lu eşya dizilimi de bayağı bayağı daha etkili hale gelecektir. Hatta tekrardan işte Nashor Kraken moduna dönülebilir Katarina'da. Ultisinin aynı zamanda on hit efektifliği de, yani isabet hasarına, isabet etkilerine bağlı hasar oranında yüzde yirmi sekiz otuz sekiz arasında otuz kırk arasında çekildi. Leona pasifine bir buff geldi. Lazımdı bu arada Leona'ya bir buff. Diğerlerinin şimdi herkesin dayanıklılığı arttı. Leona'nın dayanıklıydı zaten diğer desteklere kıyasla. O yüzden bu dayanıklılık ona o kadar fayda sağlamadı. Ama hasar artışı almamıştı Leona. Ona göre bir buff geliyor. Pasifinin e, hasarı, büyü hasarı yirmi beş yüz kırk dört arasından e, otuz iki yüz altmış sekiz arasında çekildi. Biliyorsunuz bu Leona'nın herhangi bir yeteneğini rakibe vurduğu zaman üzerine bir damga, bir ışık bırakıyor. Dostunuz vurduğu zaman patlatıyor onları. Senna beklenen bir nerf'tü. Geç bir nerf'tü hatta. Taban canı otuz düştü Senna'nın. Q'sunun taban hasarı azaldı erken seviyelerde ama ilerleyen seviyelerde arttı. E, bu biraz daha şu anki Senna iyi bir Senna oyuncusu gerçekten bire iki lane kazanabilecek durumdaydı iyi oynadığı zaman. E, son de gelen dengeleme üstüne, yani o işte yavaşlatma sürelerinin kısalması üstüne gelen bu dengelemeyle bence artık bunu yapamayacak Senna oyuncuları. E, erken hasarları düştü ama üçüncü seviyede, yani beşinci level, beş seviye olduğunuzda Q'nuzun hasarı zaten eşit hale geliyor. Sonrasında artmaya başlıyor. Ama zaten ilk beş level'da çok kolay cezalandırılabiliyor aslında Senna. Cezalandıracaksınız, öyle de cezalandırmanız lazım zaten. E, W'sunun yerine mıhlama süresi de her seviyede sıfır nokta yirmi beş saniye düştü. O da beklenen nerflerden biriydi. Seraphine pasifinin e, nota başına A P oranı ortalama olarak azaldı diyeyim. altı, yedi, sekiz, dokuzdan e, yüzde yedi her seviyede haline çekildi. Bu da erken oyununu, yani en azından altıncı seviyede, hatta on birinci seviyeye kadar olan, e, yani altıya kadarki olan kısmını buffladı. on bire kadar olan kısmı değişmedi. Sonrası için bir nerf. E'sinin de e, kitle kontrol süresi sıfır nokta yirmi beş saniye azaldı. Son yamada hatırlıyorsunuz on iki on ikide e, bir buçuğa çıkmıştı birden. Ona bir nerf geldi tekrardan. Shaco e, pasifinin A D, genel olarak A D ratio'ları bufflandı. Assassin Shaco'yu, suikastçı Shaco için önemli bufflar bunlar. Bu da Katarina gibi solo queue çok etkileyebileceğini düşündüğüm değişikliklerden bir tanesi. Keşke olmasa bu şampiyonlar ama oluyor ne yazık ki. Pasifinin bonusu A D saldırı gücü oranı yüzde on beşten yüzde yirmi beşe çıktı. Q'sunun bonus saldırı gücü oranı yüzde kırktan yüzde elliye çıktı. W'sunun bekleme süresi on altıdan on beşe düştü.
Ee, ki bu da önemli bir durum aslında. Orman temizleme hızı için de önemli. Arada ara sıra destek oynayanlar için de önemli aslında. Ee, kutunun yerde kalma süresi de bu arada ki bu bence çok daha büyük artı. Özellikle orman temizlerken hani önceden birkaç kutu falan yerleştirmeniz gerekiyor. kırk saniyeden kırk dokuz saniye çıktı. Aynı zamanda her yüzde on A P başına, yani yüzde on A P'niz kadar da süresi uzuyor. Önceden yüzde beş, yüz A P'niz varsa işte beş, beş saniye uzuyordu. kırk beş oluyordu. Şimdi yüz A P'niz varsa on saniye uzuyor. kırk dokuzdan elli dokuza çıkıyor. Çok ciddi bir artış da var A P şakolar için. Tahm Kench, o da beklenen istenen bir nerf'tü. Tahm Kench seviye başına aldığı can miktarı altı düştü Tahm Kench'in. Bu onu çok etkilemez ama pasifinin kendi canına göre vurduğu hasar oranı yüzde dört ilave can yerine yüzde üç ilave cana indirildi. Beklenen bir nerf'tü bu arada. Özellikle solo queue'da tekli koridor Tahm Kench çok durdurulamaz hale gelmişti. Wukong. Wukong'u bitirebilecek değişikliklerden bir tanesi aslında bu. E'sinin canavarlara verdiği ilave hasar yüzde yüz altmıştan yüzde yüz yirmiye indi. Şimdi yüzde yüz seksendi bu en son. Sonra yüzde altmış, yüzde yüz altmışa indirdiler. Çok bir şey değişmedi. Çünkü çoklu kampları hala rahat temizleyebiliyordu E'sindeki damage'la. Zaten tekli kampları E ile temizlemiyorsunuz. Q ile temizliyorsunuz. Fakat yüzde yüz yirmiye düşmesi demek onun çoklu kamp temizleme hızını ciddi anlamda yavaşlatacak demektir. Bu da şuna sebep olacaktır. Tempo olarak çok gerisinde kalacaktır. Ve tempo olarak şu an rakibin gerisinde kalan ormancıların, Volibear'ın, Lee Sin'in ne kadar zorlandığını görüyoruz biz oyunlarda. O da benzer bir duruma düşmüş olabilir. Altı ultisinin bekleme süresinin de yüz yirmi doksan arasından yüz otuz doksan arasına çıkarılması erken oyun kuvvetini de belli oranda kısacaktır. Wukong ormanın bitmiş olma ihtimali var. Sayıları test edemedim çünkü yama çok yeni ve Pro Play'i etkileyip etkilemeyeceğini bilmiyorum. Bu arada hani L E C benim video çektiğim bugün oynanacak. Bizim ligimiz Şampiyonluk Ligi bir gün sonra oynanacak. Muhtemelen bu hotfix dahil olmayacaktır şeye. E, lig, profesyonel liglere. Normalde bu arada hotfixler geldiği anda direkt olarak dahil ediliyordu. Yani geldi mesela çarşamba günü geldi ya, cuma günü maç var, direkt dahil ediliyordu küçük olanlar ama bunun dahil edilmeme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Yuumi e, pasifinden gelen bonus atak range bozuldu, nerflendi. Bu da çok önemli bir artı. Dost, erken seviyelerde arkadaşınızın üzerinden inip otomatik saldırı yapıp kendi mananızı doldurup kalkan alıp binmek çok kolaydı. Artık daha zor hale getirildi. Yuumi'nin daha çok cezalandırılabilecek penceresi olacak karşısında oynayanlar için. Zeri onun da ultisinden her yük başına aldığı hareket hızını yüzde birden yüzde sıfır beşe indirdiler. Abi sıfıra indirin de rahatlayın, kurtulun ya. Vallahi ben hani belli ki oynanmasını istemiyorsunuz siz bu şampiyonu. Ki çıkarırken de yani bu şampiyonun bir durumu var. Bu şampiyon vurursa meta olur. Bu, yani tamamen hasarına bağlı. Niye? Çünkü yetenek seti çok dolu. Acayip bir kay- duvardan atlamak çok önemli. Çok ciddi bir mobilite sağlıyor size. Çok hızlı. Fakat ya sıfır vurduruyorsunuz. Çünkü yani şampiyonun doğası gereği bu bir de zaten çok vurursa oyunu kırar. Ama biraz vurabilmesi bile bu kadar hareketli bir şampiyon için çok artı katıyor. E şimdi mobiliteye hedef alıyorsunuz. Bence yanlış yani.
Bilmiyorum ya. Bu kadar bu arada mobilitesi hedef alınacaksa niye bu kadar mobil halde çıkarıldı bu şampiyon? Neyse. Sonuçta on iki nokta on ikinin kendisinden daha büyük bir yama olduğunu söyleyebiliriz bunun. Bu değişikliklerin hangileri Pro Play'i etkiler? Velvet Pro Play'de daha görmedik. Görme şansımız olacak mı bilmiyorum. Caitlyn Pro Play'i belli oranda etkileyebilir. Katarina zor görüyorum Pro Play'de oynanmasını. Leona etkiler, Senna etkiler, Seraphine etkiler, Tahm Kench etkiler, Wukong etkiler, Yuumi etkiler, Zeri etkiler. Bunların hepsi solo queue'da acayip etkilerler bu arada. Ha bilmiyorum ya. Shaco Katarina falan bufflanması benim hiç hoşuma gitmiyor yani. Solo queue'da evet bu şampiyonları seven O T P'leri falan oyuncular var ama onlar dışında kimse sevmiyor bu şampiyonları. Öyle bir durum var. Yani sen bir kişiyi memnun etmek için dokuz kişiyi memnuniyetsiz bırakıyorsun. Hoş değil. Hoş bir mantık da değil. Acilen ve acilen şu League of Legends'taki gerçek görünmezlik mekaniğine bir counter getirmeniz lazım. Bak Shaco'ya da cevap veremiyorsun. Adam inviz oluyor, kaçıyor ve cevabın yok senin. Göremiyorsun çünkü adamı. Bir görme mekanizması verin abi şampiyonlara. Eşya koyun ya. Eşya koyun. Umbra kılıcı gibi bir tane eşya koyun. Ucuz olsun. Çok pahalı olmasına da gerek yok. Birileri görünmez olduğu zaman tetiklensin. Görmeye başlasın mesela. Bir counter play olması lazım ama çok fazla gerçek görünmezlik var. Başta biliyorsunuz Akali ile bizim başımız yanıyor en çok Pro Play'de de. Ama yani buna bir cevap verirsin. Bak çünkü görünmez olamasalar böyle güle oynaya hepsinin bir counter play olsa bu kadar güçlü hissettirmeyecekler. Neyse. Bununla beraber on iki nokta on iki B yama, ince, yama notları incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.